Merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımızın sorusunu sizin için çözeceğim. Soru şu şekilde verilmiş. İçinde on litre su bulunan birinci kaba her bir dakikada A musluğundan üç litre su ekleniyor. İçinde doksan dört litre su bulunan ikinci kaptan ise her bir dakikada B musluğundan üç litre su boşaltılıyor. Şekildeki durumda musluklar açılarak süre tutulmaya başlanıyor. Her dakikanın sonunda kaplarda su miktarları not edilip ikili olarak gruplandırılıyor. Buna göre on dakikanın sonunda not edilen ikili gruplardan kaç tanesi aralarında asaldır? Bu bir aralarında asal sorusu arkadaşlar. Çok zor bir soru değil. Şimdi zaten çözmeye başlayacağız. Önce A musluğu ve B musluğu diye ayıralım. Her bir dakikayı da şuraya yazalım. Mesela örneğin bir, iki, üç, dört, ilk beşi buraya yazalım. Şimdi <clears throat> A musluğundan birinci dakikanın sonunda ekleme olduğu için on üç olur. İkincisinde ne olur arkadaşlar? Ee, ne kadar azalma oluyor? İkinci kaptan ise üç litre boşaltılıyordu. O zaman doksan dörtten neye düşer? doksan bire düşer. Tekrardan üç arttığı için on altı. Buradan da üç azaldığı için seksen sekiz olacaktır. Bu şekilde A B sıralı ikilerinin tamamını bir algoritmaya dönüştürebiliriz. A B ikilisi on üç doksan bir, on altı seksen sekiz, sonra on dokuz seksen beş, sonra yine üç artıyor, yirmi iki, üç azalıyor, seksen iki, üç artıyor, yirmi beş, üç azalıyor, yetmiş dokuz, sonra üç artıyor, yirmi sekiz, üç azalıyor, yetmiş altı ya da üçer üçe girecek olursak aslında sayı ikilerini kaçırmayalım diye yan yana yazıyorum. Direkt bir sırayla üçer üçer indiğimizde karışıklık yapabilirsiniz. otuz bire yetmiş üç, daha sonra otuz dörde yetmiş, daha sonra otuz yediye altmış yedi. Burada duralım, kaç olduğuna bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son olarak da kırka altmış dört. Şimdi burada aralarında asal olanları seçecek olursak on üç doksan bir aralarında asal değildir. Çünkü e, doksan bir sayısı on üçe bölünür. Olmaz. seksen sekiz çiftler olmaz. on dokuz seksen beş olur. yirmi iki seksen iki çiftler olmaz. yirmi beş yetmiş dokuz, yetmiş dokuz asal olduğu için doğrudan olur. İki çift aralarında asal olamaz. İkisi de asal olur. Çiftler olmaz. otuz yedi altmış yedi zaten asal. Çiftler olmaz. Buradan baktığımız zaman bir, iki, Daha doğrusu bir. Şuradan kırmızı bir renk alırsak aslında şu renk alalım. Asal olanları belirleyelim. Evet, buradan baktığın zaman on dokuza seksen beş, yirmi beşe yetmiş dokuz, otuz bire yetmiş üç ve otuz yediye kırk yedi olacaktır. Buradan baktığımız zaman cevap ne olur? dört olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde kaydımızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır.